Pidelerimiz süper olmuş, şahane olmuş. İncecik olmuş ve yumuşacık olmuşlar. Harika. Bunlar da peynirli ve kaşarlı olanlarımız çok güzel olmuş. Merhaba arkadaşlar, Efsanevi Yemekler kanalımdan ve mutfağımdan herkese selam. Bugün de pide yapacağız. Kapalı pide. Çok güzel oluyor kapalı pidelerimizi ben e, sık sık yapıyorum, özellikle Ramazan'da falan. E, sık sık yaptığım bir pide. Bugün de sizinle paylaşmak istedim. üç su bardağı unumuzu yoğurma kabımıza aldım. Bir yemek kaşığı şekeri de buraya ilave ettim. Bir paket mayamızı da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı diyelim. iki üç kaşık yağımızı da ilave edelim. üç kaşık yağımızı, sıvı yağımızı da ilave ettik. Bir bardak sütümüz var. Bir bardak suyumuz var. Sütümüzle suyumuzu da ilave edelim. Şöyle mayamızı şurada bir aktifleştirelim biraz karıştırarak. Evet arkadaşlar, kaşığı çıkaracağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, sütümüzün hepsini kullandık. Bir su bardağı süt. Suyumuzdan şu kadar artırdık. Bununla da elimizi falan e, ıslatırız yoğururken. Elimizi biraz ıslatıp ıslatıp hamurumuzu kıvam aldırmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Pidelerimiz yumuşacık, fısır fısır olsun diye. Bardağımızın dibinde kalan suyumuza da elimizi ıslatıp ıslatıp hamurumuzu şekillendirdik. Evet, hamurumuzu böyle yoğurduk. Dinlendireceğiz. Hamurumuzun üstünü kapatıyoruz. Hamurumuzun biraz kabarmasını bekleyeceğiz. Yarım saat, bir saat. O da sıcaklığına bağlı, hamurunuz nasıl kabarırsa. Evet arkadaşlar, hamurlarımız çok güzel kabarmış. Şimdi pezileyelim hamurlarımızı. Tezgahımıza biraz un serpelim. Hamurumuzu buraya alalım.
Mandalina büyüklüğünde peziler yapalım arkadaşlar. Un serptiğimiz tepsimize pezilerimizi alıyoruz. Hamurumuz çok güzel fısır fısır kabaran bir hamur olmuş arkadaşlar. Hamurumuz daha pezilerken fısır fısır kabarıyor. Bu şekilde böyle güzel hamurlar e, ne kadar güzel yoğurursanız pideleriniz o kadar güzel olur arkadaşlar. Pezilerimizi yaptık. Çok güzel oldu pezilerimiz. Fısır fısır kabardı. Daha pezilerken kabardı. on adet pezimiz çıktı bu ölçümüzden arkadaşlar. Üzerlerini şöyle kapatalım. Kurumasın. Arkadaşlar dört beş baş orta boy dört beş baş soğanımızı da yemeklik bir şekilde doğruyoruz. Evet arkadaşlar, yemeklik doğradığımız bol soğanlı kıymalı iç harcımızı e, kavrulmuş kıymamızın üzerine ilave ettik. Şöyle soğanlarımızla kıymalarımızı güzelce şöyle bir karıştırıyoruz. Soğanlı, bol soğanlı, kıymalı iç harcımız çok güzel oluyor pidemiz bu şekilde arkadaşlar. Ben hep böyle yapıyorum sürekli. Bugün de sizinle de paylaştım.
Kıymalarımızla soğanlarımızı güzelce birbirine böyle elimizle sıktık ve güzel bir harcımız oldu. Baharatlarımızı kıymamıza iki üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, e, yarım çay kaşığı kimyon ilave ettim. Karıştırdım bu şekilde. E, soğanlarımıza baharat ilave etmedim. Tuzumuzu falan da ilave ettim bu şekilde. Soğanlarımıza baharat falan ilave etmedim. Etimizin baharatıyla hepsini karıştırdım. Bu şekilde hazırladım. Pidelerimizin yapım aşamasına geçebiliriz. Tezgahımızın üzerine un serpiyoruz şöyle. Biraz şöyle bir un serptik şuraya. Pezimizin bir tanesini buradan alalım. Unumuza böyle batıralım burada. Bu un yeterli gelir. Daha fazla una gerek yok. Şuraya alalım unsuz yere. Şu şekilde çok da fazla unlu olmasın. Elinizle şu şekilde fazla ununu çırpabilirsiniz. Benimkinin şu anda unu tamam, yeterli bu un. Evet arkadaşlar, bu şekilde hazırladık. Bol soğanlı kıymalı harcımızdan buraya böyle ilave ediyoruz arkadaşlar. Şu kenarlarından şöyle kapatmaya başlayacağız. Kapalı bir pide yapıyoruz. Açık pide de yapabilirsiniz. Aynı hamurdan açık pide de çok güzel olur arkadaşlar.
Bu şekilde böyle hazırlıyoruz. Fırın tepsimize alıyoruz. Ramazanlarımızın vazgeçilmez pidelerini de sürekli sık sık yaparım Ramazanlarda. Evet, bunu da açtık. Üzerine falan bir şey sürmeyeceğiz arkadaşlar. Direkt önceden ısıtılmış olan fırınımıza alacağım. Çıkınca üzerlerine tereyağı süreceğim sıcağıyla. Evet, fırınımıza alıyorum. Evet arkadaşlar, bir pezimizi daha açıyoruz. Evet, bu şekilde bir tane daha açtık. İç harcımızdan yerleştiriyoruz içine. Bu şekilde kapatıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bir tane, birkaç tanesini de kaşar peynirini ve beyaz peynirini rendeledik. Birkaç tanesini de böyle yapacağız. Peynirli. Değişiklik olsun diye.
Evet. Bu şekilde açtık. Beyaz peynirli ve kaşar peynirli yapacağız. Peynirini biraz bol tuttum şöyle. Zaten bir üç dört iki üç tane yaptım peynirli. Onların ağzını da kapatıyoruz. Böyle aynı şekilde. Açık da bırakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ben pişenleri üzerlerine yağ sürdüm. Tereyağı sürdüm. Biraz kapattım. Bezimizle kapattım. Şöyle bir kabımızın içerisine alıyorum. Yumuşacık olmuşlar. Fısır fısır olmuşlar arkadaşlar. Çok güzel olmuşlar pidelerimiz. Bunları da tepsimize alıyorum. Bunları da fırınımıza. Bunlara da biraz tereyağı süreceğiz. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, kanalıma abone olursanız, desteklerinizi yaparsanız sevinirim. Bildirim zillerini açarsanız yeni tariflerimden de haberdar olursunuz. Yorum ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Fırından çıkınca üstünü açık bırakırsanız çıtır çıtır oluyor pidelerimiz arkadaşlar. Eğer üstünü böyle bırakırsanız e, yumuşacık oluyor, fısır fısır oluyor. Bir tane de buradan yumuşa, yumuşamışlardan keselim arkadaşlar. Çok güzel olmuşlar, harikalar. Bunlar da yumuşamış. Evet arkadaşlar, pidelerimizi. Bunlar peynirli. Çok güzel olmuşlar. İncecik, daha sıcak.
İncecik arkadaşlar, yumuşacık olmuşlar, çok güzel olmuşlar. Çarşıda yediğimiz pidelerden daha güzel olmuş. Bunlar da kıymalı. İncecik, çok güzel. Bunlar da biraz yumuşamış olanlar arkadaşlar. Pidelerimiz süper olmuş, şahane olmuş. İncecik olmuş ve yumuşacık olmuşlar. Harika. Bunlar da peynirli ve kaşarlı olanlarımız çok güzel olmuş. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.